Cicim halısı duyanlar bilirler, bir zamanlar evlerin vazgeçilmez süslerinden birisiydi ama cicim halısını üretmek artık unutulmaya yüz tutmuş meslekler arasında. Neyse ki o mesleği unutturmamak için çalışanlar da hala var.
Sadece bir halıyı değil, tarihi de ilmik ilmik dokuyorlar. Bir zamanlar her evin köşesinde halı dokuma tezgahları vardı. Artık unutulmaya yüz tuttu.
Nenelerimizin yaptığı meslek, biz onu kaybolmuştu. Yeniden canlandırmaya çalışıyoruz. Gençlerimiz çalışsın, mesleğimiz kaybolmasın diye çaba harcıyoruz.
Cicim halısı bir zamanlar evleri süslüyordu ancak meslek artık unutulmaya yüz tutmuş durumda. Ancak mesleği yeniden gençlere aktarmak isteyen Zerican Nine var. yetmiş dört yaşında ve Tunceli Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğreticilik yapıyor.
Koyun yünü, onu önceden alıp e, yünleri tarıyorduk, eğiriyorduk. Ondan sonra boyama yapıyorduk. E, daha öncelerden. Şimdi hazır geliyor tabii.
Zerican Nine, Tunceli Halk Eğitim Merkezi'nde cicim mesleğini gelenekten geleceğe aktarıyor.
Cicim halıları kırk günde tamamlanmaktadır. Aslında sadece bir halı değildir. Tarihin ilmik ilmik işlendiği bir işçiliktir bu. Ve bu unutulmaya yüz tutmuş cicim halılarımızı tekrar gençlere aktarmak için elimizden geldiği kadar kurslarımızı açmaya çalışıyoruz, duyurularımızı yapmaya çalışıyoruz ve gençlerin ilgisini bekliyoruz.
Kimi zaman cicim halısı evlerde halı olarak kullanıldı, kimi zaman da seccade olarak kullanıldı. İşte gördüğünüz gibi cicim mesleği veya cicim halısı aslında bazen kırk güne kadar örmesi sürüyor. Tamamen el emeği, göz nuruyla yapılıyor.
Şu an düşük bir oranda ilgimiz var ama yapacağımız tanıtımlarla ve sizlerin katkılarıyla bu işi inşallah arttırmayı düşünüyoruz.
Bu haberle birlikte Sabah Ajansı'nı burada noktalıyoruz efendim. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.